I'm in the jungle. I'm in the Amazon. I'm in the jungle. I'm in the Amazon. I'm in the jungle.
Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videomuzda arkamda gördüğünüz alanın, yani mutfağın, yemek yapmanın girişimciliğe olan etkisi hakkında bilmediğiniz avantajlardan bahsedeceğim. Tabii ki küçük küçük dezavantajları da oluyor zaman zaman. Ee, ancak genellikle bu mutfağı kullanmanın, bu mutfakta bir şeyler yapmanın, yani bu mutfak değil herhangi bir mutfakta bir şeyler yapmanın ne kadar girişimcilikte önemi olduğunu, kişisel problemlerinizi çözmenizde ne kadar size yardımcı olabileceği hakkında bir video getirdim. Çok kısa bir video olacak ama yararlı olacak. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk olarak size yardım edeceği en büyük nokta bütçe yönetimi arkadaşlar. Mutfakta yemek yapmak, genel olarak öğünlerinizi hazırlamak ve diyet yapmak, spordan sonrasını planlamak, spordan öncesini planlamak, spordan üç saat öncesini planlamak, protein yiyeceğiniz oranını planlamak. Bunlar size bütçe yönetiminde çok büyük yardımı olacak şeyler arkadaşlar. Ne gibi yardımı olacak? Her şeyi planlı gitmek zorunda olduğunuz için, ufak tefek protein hesaplarına, karbonhidrat hesaplarına bakmak zorunda olduğunuz için ona göre de neler almanız gerektiğini marketten bileceksiniz ve nelerin ne kadar tuttuğunu öğreneceksiniz zaman zaman. Yani bir ay kadar sonra bunu uygulamaya başladıktan sonra aşağı yukarı marketteki yemeniz gereken tavuğun ne kadar tuttuğunu, pilavın ne kadar tuttuğunu, brokolinin, sebzenin, ne tür sebze seviyorsunuz, onunla ne kadar tuttuğunu tam olarak öğrenmeye başlıyorsunuz. Ve bunları öğrendikten sonra sizin bir haftalık yemeğinizi kafanızda otomatikman artık hesaplamaya başlıyorsunuz. İşte ben bir haftada seksen dolarlık market yemeği harcıyorum ve bunun da dışına çıkmıyorum diyebiliyorsunuz kendinize ve bunu bilmek hem güzel bir özgüven hem de onun dışında bütçenizde size çok yardımcı oluyor. Şu andaki konuştuğumuz konu aslında bütçe ve dışarıda yemeği kesiyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden asıl çok fazla bütçede yardımcı oluyor. Ben bildiğiniz üzere Emir İnalbay hocanın diyetini uyguluyorum. Bana özel yazdığı diyeti uyguluyorum. Çünkü diğer personal trainerlara göre çok daha uygun fiyatlı, çok daha kapsamlı bir eğitim satmakta Emir Hoca. İnanın aramızda bir reklam şeyi yok. Kesinlikle kendi isteğimle çekiyorum bu videoyu ve programını kullanmayı sevdiğimden dolayı, programını teknolojik ayarlamasından dolayı, bir girişimci olduğundan dolayı adeta onun hazırladığı programı uygulayarak, severek uyguluyorum daha doğrusu. Ve bu yüzden de artık eskisi gibi dışarıda bir öğüne on dolar, on beş dolar, yirmi dolar vermektense bütçemi çok daha iyi ayarlıyorum arkadaşlar.
Ve market harcamam benim haftalık yaklaşık altmış ile yetmiş beş arası tutuyor haftalık, dolar olarak söylüyorum. Tabii ki kendinizle kıyaslamayın çünkü Türkiye'de farklı olacaktır. Eğer Türkiye'deyseniz veya Avrupa'da olabilirsiniz veya dünyanın herhangi bir yerinde fiyatlar kesinlikle farklı olacaktır ve hedeflerinize göre tabii ki ne kadar fazla yemek istediğinize göre. Ben bu şekilde altmış ila yetmiş beş dolar arası, ama eskiden ne oluyordu? Evde yemek yapmaya üşeniyordum. O sistemi oturtturmaya, proteinlerimi önceden hazırlayıp kaplara koymaya üşeniyordum. Ve bu yüzden öğlen yemeklerimi, akşam yemeklerimi genellikle yani her gün neredeyse dışarıda yiyordum. Ve dışarıda yediğim için de her öğüne on beş dolar, yirmi dolar gidiyordu. Artık hesabını siz yapın. yedi gün boyunca her öğüne on beş yirmi dolar giderse dışarıda haftalık yetmiş dolarla altmış beş dolarla kıyasladığınızı düşünün onu. Market harcaması ve Amerika'nın en iyi marketinden alışveriş yapıyorum. En kaliteli ürünlerini kullanıyorum. Ona rağmen haftalık altmış beş dolara bu işi kapatabiliyorum arkadaşlar. Bazen hani böyle çok fazla meyve alırsam, başka bir şeyler, içecek falan alırsam o zaman tabii ki yetmiş beş seksene doğru çıkıyor, yukarı doğru çıkıyor. Ama normal sadece hani yemem gereken her şeyi hesapladığım zaman altmış beşe kadar falan tutuyor. Bütçe yönetiminde dediğim gibi gerçekten para biriktirmek istiyorsanız uygulamalısınız. Girişimci adamın yüksek ihtimalle paraya ihtiyacı vardır arkadaşlar. Eğer diyet yapmaya başlarsa günlük dışarıdan yediği yemekleri kesebilme şansını yakalayacaktır. İkinci maddemiz disiplin ve bilinçaltı etkisi arkadaşlar. Sabah uyandığınızda mutfakta iki tane üç tane yumurta kırdığınızda veya ne kadar yiyorsanız yaptığınızda bunu kendinizi bir şeyler başarmış gibi hissetmiyor musunuz? Bu olmuyor mu size? Bana her zaman oluyor ve eminim ki sizlere de oluyordur. Kendi yemeğinizi hazırlamak, öğlen çalışırken veya ne yapıyorsanız kendi yemeklerinizi hazırlamak. Ufak da olsa bilinçaltınıza ben bir şeyler başardım, hani kalktım ve yaptım etkisini oluşturmakta. Ve bu yüzden kendinizi kendi beyninizin içerisinde daha farklı bir yere konumlandırıyorsunuz. O gün için konuşuyorum. Çünkü her gün farklı bir gün. Ama o gün bunu yaptıysanız eğer bilinçaltınız diyor ki bak ben bunu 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 yaptım, daha fazlasını da yapabilirim. Kendisini buna alıştırmaya başlıyor ve o gün yüksek ihtimalle sizin için başarılı geçiyor arkadaşlar. Affedersiniz, kıçınızı çevirip koltukta yatıp uyumuyorsunuz. Kalkıyorsunuz sabah. Yapıyorsanız yemeklerinizi gün içinde kaplara böyle koyup da yiyecek şekilde hazırlıyorsanız bilinçaltınızda otomatik olarak kendinizi direkt farklı bir noktada konumlandırıp ben bugün başarılı olacağım kendinize diyebiliyorsunuz bunu. Ve bu da çok önemli bir madde arkadaşlar. Genel olarak düzeni oturtturmak, disiplinli olmak kendi diğer uğraştığınız şeylerde de başarınıza yol açacaktır. Çünkü bu diğer uğraştığınız şeylerde ben zaten onu yaptım, Bunu da yapabilirim gibi düşünebiliyorsunuz. Bilinçaltınızı kısaca küçük şeyleri başararak kandırıyorsunuz ve daha büyük şeyleri başarmaya itiyorsunuz. Buna da çok önem veriyorum arkadaşlar. Çünkü bilinçaltımız aslında her ne kadar güçlü olsa da bazı konularda da bir o kadar zayıf. Hemen her şey kanabiliyor ve bu kadar küçük şeyleri bile başardığınızda daha büyük şeylere başaracağınızı inanıyor bilinçaltı. Ve bu sirkülasyon da bu şekilde gidiyor her gün arkadaşlar. üç numara, özgüven sahibi olmak, kendini sevmek ve kendinle barışık olmak. Bunlar çok önemli maddeler arkadaşlar. Girişimcilikte, başarıda her neyi başarmak istiyorsanız size çok yardımı olacak maddeler bunlar. Diyet hakkında çok konuştuk. Biraz da antrenman işine bakalım olayın. Üçüncü maddeyi antrenmana bağlamak istiyorum. Çünkü bu da çok önemli dediğim gibi. Spor, antrenman yaptığınızda vücudunuzda belirli bir ağırlık oluyor. Yani e, İngilizce'de sore oluyor dediğimiz kavram. Böyle ağrımaya başlıyor kaslarınız, kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Yürürken bir yürüyüşünüz değişiyor. Hani göğüs çalışmışsınız, göğsünüzü böyle biraz daha yukarı çıkartıyorsunuz. Yavaş yavaş, hani hemen olmuyor bu tabii ki ilk gününde antrenmanda olmuyor ama yavaş yavaş yürüyüşünüz değişiyor. Konuşma tarzı, oturma, kalkma tarzınız değişiyor ve özgüven gelmeye başlıyor. İşte bu değişme süreci özgüvene bağlı tamamen. Çünkü vücudunuzdaki değişimi gördükçe özgüveniniz yerine geliyor. Daha sağlam yürümeye başlıyorsunuz. Bildiğiniz adımları atarken daha kendinden emin adım atmaya başlıyorsunuz. Ve dışarıdaki insanlar baktığında da o değişimi sizde fark ediyorlar. Diyorlar ki kendinden ne kadar emin hareket ediyor diyorlar. Oturup kalkarken, birine bir şey yardım ederken konuşma tarzınız bile özgüvene bağlı arkadaşlar. Eğer yerinde değilse bu özgüven, hayatta sadece girişimcilikte değil farklı alanlarda da zorlanacaksınız. İnsanlarla olan ilişkilerinizde de zorlanacaksınız. Çünkü ben de bunları yaşadım. Benim de özgüvenim her zaman yerinde değildi. Daha önceden özgüvenim yerinde olmadığı zamanlar çok fazla oldu ve kendimle çatışmalara sebep oldu bu. Vücudunu sevmeyen bir insan hakkında sürekli kendisini kötülemeye başlar ve hakkında kendisini kötüledikçe de özgüveni düşmeye başlar. O yüzden vücudunuzu sevin arkadaşlar. Sporu neden yapın biliyor musunuz? Vücudunuzu sevmek için yapın. Kendinizi sevmek için spor yapın. Gidip de kas yapmak için düşünmeyin sporu sadece. Kardiyo, kilo kaybetmek bunun için değil. Kendinizi sevmek için, dışarıdaki farklı şeylere olan etkisi için spor yapın. Ben sporu yaptığımda kendimi iyi hissediyorum arkadaşlar. Bu yüzden gidip de spor yapıyorum. Ağırlık kaldırıyorum. Vücudumdaki ağrıları seviyorum ve benim yürüyüşümü, tarzımı onların belirlediğini düşünüyorum. Neler yaptığımın belirlediğini düşünüyorum. Özgüvenimi onların belirlediğini düşünüyorum. Bu yüzden de çok önem veriyorum. Aynı zamanda satış girişimcilikteki en önemli unsurlardan bir tanesidir. Ve unutmayın ki özgüveniniz yoksa satışınız çok zayıf olur arkadaşlar. Satış yapabilmek için her şey olabilir. Yani ne sattığınızın hiçbir önemi yok. Her şey olabilir. Satış yapabilmek için büyük insanlarla büyük olayları konuşup büyük şeyler satabilmek için Anlaşmalar yapabilmek için özgüveniniz olması gerekiyor. O özgüveni ister sporda bulun, ister başka bir şeyde bulun ama bir şekilde özgüven bulun. Ve inanın spor bu özgüvenin gelmesinde çok büyük bir katkı sağlayacaktır. Sadece spor özgüven getirir demiyorum. Biliyorum spor yapamayan sağlık durumundan dolayı arkadaşlarımız var. Ancak bu arkadaşlar da farklı şekillerde özgüvenlerini yükseltebilirler. Umuyorum ki kendileri için, kendilerini sevmek için en iyi olanı yapacaklardır. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer tarz videoları seviyorsanız beğeni butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.